Hikayesi. Ayasofya, birinci Justinian tarafından milattan sonra beş yüz otuz iki beş yüz otuz yedi yıllarında tarihi yarımadanın şehir merkezine inşa edilmiştir. Birkaç yüzyıl dünyanın en büyük kilisesi olma özelliğini taşıyan Ayasofya, kilise olarak inşa edilmiş olan bugün Londra'daki Saint Paul, Roma'daki Saint Peter's ve Milan'daki Duomo'nun ardından dünyanın dördüncü büyük eski yapısıdır. Ayasofya'nın bulunduğu yerde daha önce de aynı adı taşıyan iki kilise yapılmış, ancak bunlar yangın nedeniyle yok olmuşlardır. İmparator Justinian üçüncü olacak bu büyük eser için matematikçi Antimus ve geometri bilgini Isidorus'u kilisenin mimarı olarak görevlendirmiştir. Boyutları insanda hayret uyandıran Ayasofya'nın yapımı süresince imparatorluğun dört bir yanından eserler getirtilmiş ve inşasında yüz ustanın emrinde on bin işçi çalışmıştır. Binanın dış görünüşünden çok içinin etkileyiciliğine önem verilmiştir. Yüz ölçümü yedi bin beş yüz yetmiş metrekare olan yapının uzunluğu yüz metreyi geçer. Bizans tarihinde Ayasofya'nın çok önemli bir yeri vardır. İmparatorların taç giyme törenleri, zafer kutlamaları hep bu dikkate değer yapıda gerçekleşmiştir. İstanbul'un fethinden sonra mihrap, minber, minare gibi İslami elementler eklenerek camiye çevrilmiş ve Müslüman Türkler tarafından da en görkemli ibadethane olarak benimsenmiştir. Fetihten sonra ilk olarak Fatih Sultan Mehmet tarafından ilk minaresi eklenen Ayasofya'ya daha sonra sırasıyla ikinci. Beyazıt bir adet ve ikinci. Selim'in döneminde de iki adet minare eklenmiştir. Mimar Sinan tarafından eklenen son iki minare Ayasofya'nın yıkılmasına mani olmak için özellikle kalın olarak yapılmış ve minareler payanda vazifesi görerek Ayasofya'nın bugünlere gelmesini sağlamıştır. Günümüzde binanın dört tarafındaki toplam yirmi dört payandanın bir kısmı Osmanlı dönemine, bir kısmı Bizans dönemine aittir. Bu istinat yapılarıyla birlikte Sinan ayrıca kubbeyi taşıyan payeler ile yan duvarlar arasındaki boşlukları kemerler ile besleyerek kubbeyi iyice sağlamlaştırmıştır. on beş yüzyıl boyunca ayakta duran bu yapı sanat tarihi ve mimarlık dünyasının başyapıtları arasında yer alır. Ayrıca büyük kubbesiyle Bizans mimarisinin bir simgesi olmuştur.
Teknik bilgiler. Ayasofya, kubbeli bazilika tipinde bir yapı olup, kubbe geçişi ve taşıyıcı sistem özellikleriyle mimarlık tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak ele alınır. Yapı, mimari yönden incelendiğinde orta nef denilen büyük bir orta mekan, kuzey ve güneyde yer alan iki yan nef, doğu ucunda yer alan apsit ve batı kısmında kapıların yer aldığı iç ve dış nartekslerden meydana gelmiştir. yedi bin beş yüz metrekarelik bir yüz ölçümüne sahip Ayasofya, iki katlı bir yapıdır. Ana mekanı örten kubbenin zeminden yüksekliği elli beş nokta altmış, çapı ise kuzeyden güneye otuz bir nokta seksen yedi, doğudan batıya otuz nokta seksen altı metredir. Orta nefin yarısını örten ana merkezi kubbe, doğu ve batısına eklenen yarım kubbelerle çok geniş bir dikdörtgen biçimli iç mekan oluşturur. Tüm iç mekana hakim kubbe, zeminden bakıldığında gökyüzüne asılı gibi durmaktadır. İnşaat sırasında duvarlarda tuğladan ziyade harç kullanıldığı için kubbenin ağırlığı alt kısmı nemli kalmış harçla oluşturulan duvarların dışa bükülmesine yol açmıştır. Bu problem dışarıdan istinat unsurlarının eklenmesiyle çözülmüştür. Binanın ağırlığını kırkı aşağıda, altmış yedisi üst katta olan yüz yedi sütun taşımaktadır. Tonlarca altının kullanıldığı Ayasofya mozaiklerinin yapımında altının yanı sıra gümüş, renkli cam, pişmiş toprak ve renkli mermer gibi taş parçaları kullanılmıştır. Ayasofya dünyanın en eski katedralidir. Dünyanın en hızlı beş yılda inşa edilmiş katedralidir. Dünyanın en uzun süreyle on beş yüzyıl ibadet yeri olmuş yapılarından biridir.